Baba, Sabit abi.
Sağ ol kızım.
İyi akşamlar. Size güzeller güzeli bir misafir getirdim. Bu gece burada kalacak.
Hoş gelmiş.
Hoş buldum.
Aa, aa, aha, nasıl yani?
Aa, biz misafir geldiğinde genelde şaşırmayız, seviniriz değil mi?
Ama yani Nurcan'ın arkadaşı Nurcan'dan habersiz çağrılırsa tabii ki şaşırılır.
Çocuklar!
Ne oldu?
Abi çocuklar, olmayacak bir şey olmuş ya.
Ne oldu baba?
Eve hırsız girmiş. Ninenizin topuzunu çalmış.
Eyvahlar olsun. Mumu, bizim bol çanta.
Bir dakika, ne bondu? Çift sıfır sıfır yedi Antalya plakalı bond mu?
Ay başka bir şey almış mı? Altın bilezik falan?
Yok kızım, her şey durup duru.
Allah'ım inşallah inşallah bizim çanta yerindedir.
İnşallah yarabbim inşallah.
Abi hangi çanta bu?
Ya bu evi terk ederken zor parası kabiliğinden ufak tefek takılar, saatler filan getirmiştik yanımızda.
Herhalde dişe dokunur olmalı. Yengem yıldırım telgraf gibi gittiğine göre.
Yürü yürü.
Gitti.
otuz dört milyon da gitti, çanta da gitti bu.
otuz dört milyona giderken evdeki bon çantadan da oldun Momo. Bulgurla pirinç gibi yani.
Ana! Ana! O sen miydin ya?
Sen benim evimi dağıttın. Sen benim odamı dağıttın gelin.
Ana!
Topuz bu muymuş ya? Ben de diyorum hırsız bilezikleri almayıp topuz tokayı niye çalmış? Ay çok şirin ya.
Hmm, öyledir.
Ana dur bir elini öpelim ya.
Senin yüzünden oluyor bunlar zaten.
Oo! Nenem babama bile vurduysa çukur kazıp içine girin. Hemen.
İyi misin?
İyi beyim. De askere giderken yemiştim bir kere. Özlemişim ya. <laughs> Ver ana, ver elini.
Git istemiyorum. Ay nenem ya.
Nene hoş geldin.
Hoş geldin nene. Hoş geldin.